Merhaba arkadaşlar, ben Konsol Serdar. Bugün sizinle beraber Who's Your Daddy oynuyoruz. Hoş geldiniz.
Açmadık.
<laughs> Bu arada arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Önceki video bir 15.000 like gelmiş. Bu video sadece 5.000 like istiyorum arkadaşlar. Yani 15.000 ve 5.000 arasında çok büyük fark var biliyorsunuz. Sadece 5.000 istiyorum. Aziz nerede bakalım bu arada.
Baba.
Değişik şeyler üzerinde çalışıyorsun ha Aziz ha?
Baba.
Baba falan deme bana.
Baba.
Seni iz görüyorum.
Bugün arkadaşlarım bana bir kelime öğretti.
<laughs> Ne öğretti?
Popo dedi. Ne demek baba?
<laughs> Popo yumuşak bir şeydir. Sende de var.
Aa.
Evet evet.
Benimki yumuşak mı?
Sende de var. Bilmiyorum, denemedim işte, ellemedim seni.
Geldi. <laughs> Baba elimde C harfi var.
Lan
Gel al bunu benden.
hayır, ben odana gelmeyeceğim. Sen odanda oyna, tamam mı? Neredesin lan?
Odama gel.
Oha, nereye çıktın?
Odama gelir misin?
Oha nereye?
Odama gelir misin?
Oğlum düşeceksin aşağı oğlum.
Ya ben burada Survivor yapıyorum. Odama gelir misin? Al, al bunu al.
Düşeceksin.
Hop. O ne yaptın lan baba? Ne takıyorsun kafaya?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Deniz takmışsın kafana.
O Mesut şey takmışsın kafana.
Baba izle bak şimdi bir hareket yapacağım.
<laughs> Sihir.
Yapamadım. <laughs>
İşte lan. Çık dışarı.
Bir adam varmış canı sıkılan. Sonra demiş ona pipi suyu. Aa, küfür ettim.
<laughs>
He, küfür ettim. He.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Küfür, küfür ettim ben.
Gel buraya hemen.
Ben küfür öğrendim baba.
Nereye gittiğini söyle.
Baba küfür öğrendim baba. Baba para gittim baba, donuyorum.
Oğlum nereye gittin? Nasıl kaybolabiliyorsun hemen?
Ha, ha, rengim beyazlaştı.
Ya söyleme ha, hiçbir yere gitmedin.
Donuyorum. Dondum.
Ne donuyorsun lan?
Ah, çok soğuk burası.
Oha! Nasıl gittin oğlum 2 dakika içinde? Hayır, yalan söylüyorsun.
Yok oluyorum.
Kapı bile açılmamış daha.
Yok oluyorum.
Ne yapıyorsun sen burada? Hı?
Beni zamanında kurtardın adamı.
<laughs> Hayır, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Adamı bırak. <laughs> Şiş, dışarı indirme beni.
<laughs> Çık şuradan. Şşş. Aç kapıyı. Aa.
Ayık ol.
Kırdım. Hayır hayır hayır. Lan nasıl çıktın? Ah, sana işkence yapacağım.
Aa,
Yapamadım. <laughs>
mal.
Ya yapamadım işkence.
Ay.
Ah hayır, sakın yemiyorsun.
Aa, aha.
Hayır hayır, sakın sakın. <laughs>
O zaman ben de yüzerim. Aha. Aha. O zaman ben.
İşkence. Hayır yakma.
Ha. Ha.
Hayır. Kapanmıyor.
Ne yapacaksın? Izgara mı ızgara bebek mi yap?
Ya kapanmıyor.
Ya ben böyle hayatın ya git. Böyle hayatı ya.
Abi hayır. Nasıl kurt? Ha, öldü lan.
<laughs> Cam yiyor ne bekle on.
Abi cam yedi adam. Bebek pardon.
Aa.
Sıra bende, bakalım. Bebek nasıl olduğunu göstereceğim sana.
Bebek. Onu mu göstereceksin? O zaman uyan bebek.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hani daha fazla video istiyorsanız lütfen like atın. Like önemli yani.
Aynen.
Bu kanal ölüyor resmen.
Like son.
Kanal batıyordu az kalsın ya bugün. Bak ağlıyordum lan. He bu arada arkadaşlar bugün oruçluyuz. Onu da söyleyeyim. Vallahi herkesin oruç tuttuğunu düşünüyorum. Tabii yarışları yeten ve dayanabilenler. Herhangi bir sorun olmayanlar.
Artistik yapma.
Hadi sen tutuyor musun lan?
Evet. Yani ne bileyim oğlum, tutmuyor ki şu an.
Yani tutacağız oğlum, nereden bilecek?
Milleti niye kandırıyorsun?
Yani biraz bugün oruç tutacağız oğlum, ne yapalım? Ya bugün sahura gideceğiz işte.
Arkadaşlar siz bunu izlediğinizde oruçlu olacağız belki.
Aynen. Belki de ben %100 oruç tutuyorum.
Ben de ya oğlum, hayır. Evet doğru. Ben tutuyorum da işte ağzına kırarım bak bebek. Sen var ya sen.
<laughs> Aa, oha. Oha, flash mısın lan orası ne?
My name is Daryl.
Ya vallahi Beryal'ın gibi o ne lan öyle?
You are Bartel.
Çok yemin ediyorum acayip hızlıydın ha.
Kanka ben yol biliyorum bebek.
Allah bırak beni gideyim.
O popon çok güzelmiş.
<laughs> Ona
Pürüzsüz.
ben atlıyorum suya.
Atlayamazsın.
İnga.
<laughs> Yüzebiliyor musun onunla? Ben yüzebiliyorum.
Test chat atıyorum.
Lan.
Yüzemiyorum.
Lan çık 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 çık.
Hayır.
Vallahi konuşmam.
Baba ölüyorum.
Vallahi konuşmam.
Baba vallahi ölüyorum.
Çık çık vallahi yemin ederim.
Baba vallahi ölüyorum. Baba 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 baba.
Bak bak oğlum konuşmam, bak konuşmam.
Oh oh oh, yemin ediyorum ucundan şey ettik ha.
Sen burada bekle. O mor şeyi görüyor musun? O mor şeyle oyna sen. Hoşunu gider.
Kanka getirsene onu. Aynen getir getir.
Dur dur.
Şu çatıya <laughs>
Çatıya çıkaran mı seni?
İşte ben de onu diyecektim.
Bak.
<laughs> Oha.
<laughs> O lan oğlum Paris'e gitti lan koltuk.
Oha baba.
Şş, bak.
Oğlum bu oynarken biz niye bu kadar psycho oluyoruz ya? Çok psycho.
Hayır be, şu şeyi getirdiler ya elimdeki şeyi.
<laughs> Abi aynen.
Bak bak şimdi.
<laughs>
Hayır, dur dur olmadı.
Fırlat. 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 Aynen. Aynen.
Evi taşıyacağım artık evi.
Kanka dur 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 geliyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu camdan içeri sok beni. Dur dur dur. Şu evin camından içeri sok.
Hangi camda?
<laughs> Şu evin camından içeri sok beni. <laughs> Dur. Evet al. İlerle. Koş. Götür beni. O değil o değil. O değil.
Ya oğlum hangi cam?
<laughs> Ya şu cam şu üstündeki cam.
Gel. Tamam otur çık.
Tamam.
Bir dakika şu koltukları kaldırıyorum şu an.
Anam.
Şuradan.
Ya dur ya.
Ulan.
Ya kapan lan. Heh tamam. Tamam gel. Taşı beni.
Çık.
Lan indir aşağı. Heh, yukarı çıkar. Tamam. Kaldır kaldır kaldır. Ne yapıyorsun ya?
Şuradan çık, şuradan çık.
Tamam tamam. Hadi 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 hadi. Daha kaldır kaldır kaldır. Dur dur dur. Yakınlaştı biraz. Aa! Hayır baba, nasıl yaparsın baba?
Ya çık şuraya, çık çık.
Yapacağız mı diyorsun?
He.
<laughs> Niye böyle gülüyorum ama dede gibi gülüyorum.
Çık lan. <laughs> Çıkar
Tamam hadi hadi hadi.
Oh. Aa!
<laughs> Ya ben senin gibi bir çocuk görmedim ya.
Çatıya at beni.
Al. Burada burada.
Çatı çatı.
Ha şu çatı.
Hı. Hızlandır beni. Çok yavaşım baba. Ah aynen. Go. Koş gari. Ya oğlum ne yapıyorsun hadi ya.
<laughs> Ya oğlum olmuyor.
Şimdi Dedivin yazacak şimdi. Çatıya atarsın oğlum.
Tamam gel çık şuraya.
Gel. Hadi. Hadi.
Ya içine attırabiliyor muyum? Neyse.
Hayır denemeyelim. Dur. Hadi. Ya hadi hadi hadi. Çabuk ol.
Az...
Biraz yakınlaştır. Yakınlaştır biraz. Yakınlaştır. Hı! Hı! İşte bu. Baba yaptım. Aha, firar.
Ne oluyor, oradan çıkış mı var yine?
Evet. <laughs> Dünyanın dışına çıktı.
Al dur bir daha, bir daha, bir daha beni al bakalım, beni al.
Paris.
Eşyayı al elimden.
Oğlum dediğimi yazacak ki biraz sonra.
Al al, eşyayı aldın mı?
Elini alamam ki.
Alırsın.
Şimdi R'ye bas. Aa!
Aa.
Aa!
Aa.
Tamam ya. Neyse şimdi serious oynama, tamam mı?
Tamam ya. Gerçek oynamak istiyorsan gerçek oynamalısın. Yalnız bu sefer bir şey diyeyim mi?
Biraz baş.
Aziz stilinde oynayacağım.
Tamam lan gel serious oynama.
Yalnız Aziz stil dedim.
Sen kimsin?
Sen benim stilimi biliyor musun peki?
Evet.
Neymiş? Televizyondan beni bakmayı keser misin?
Bakıyorum. Nerede çıkacağım bilmiyorum ama. Önemli olan nereden çıktın, nereden çıktın lan? Vallahi bilmiyorum lan nereden çıktın. Bakayım bir dakika şimdi. Bakacağım, burada çıkmış olmam lazım. Buradan çıkmadın mı? Nereden çıktın oğlum? Nereden çıktın?
Sana ne lan?
Achievement yerinden çıktın değil mi lan biliyorum.
<laughs>
He, oradan da hemen firar ettin değil mi? Oradan nereye gidiliyor?
Ne?
Neredesin oğlum şu an?
Sen mi?
Ben... <laughs> Ha, ah, sakın vurma beni, sakın beni ona vurma.
Kim?
Sakın beni ona vurma. <laughs>
Sıkmıyor. Benzin bitti. <laughs>
Fail oğlum mal. Ne yapıyorsun?
İyi sen.
Allah ben deyim sağ ol.
Merdiven versene.
Al.
Koy bir daha oraya. Koy koy.
Koydum. Hadi. Oha. Ya bebek yeter artık be. Gel buraya.
Ver ver, o işlemiyor.
Ye şunu.
<laughs> Sana dedim ama Aziz stili olacak diye.
Nasıl işlemiyor ha? Bak bakayım işlemiyor mu? <laughs>
Ne?
Kapıyı açıp kapatıyor Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsun şimdi?
Ha yine ya abi nasıl? Boyadan yanmazsın ki insan. Boyadan niye yanıyorsun ki? Gel buraya. Dışarı çıkmış. Ya abi. Yaptığın ayıp ya. Elinde şişeyle geziyorum bak.
<laughs> Elimdeki görüyor
Ama şey almış da eline şey almış bir de.
<laughs>
Tamam lan sen Serdar stilini göreceksin şimdi. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi nasıl bebek konuları nasıl daha az önünü göreceksin.
Hadi göster bunu bebeğim.
Neredeyim lan? Doğu artık.
Baba niye televizyonu 720p almadın?
Baba sensin mal.
Mal şimdi.
Kendine soru soruyor.
Nereden gittin lan?
<laughs>
Vallahi billahi konuşmam, nereden gittiğini söylemezsin.
Sen söyledin mi lan?
Sen var ya poposun. Bak susma. Çok mu yakından geçtim lan? Sus gülünce.
<laughs> Oğlum ben <laughs> kötü dibinden geç.
Nereden geçtim de göz dibinden. Başlayan gül bakayım. Yaklaşınca gülsene.
<laughs> Göremiyorum ki her zaman. Kafamı çıkartmam lazım. Aa! Aa!
Ne oluyor lan?
Korktum mal.
Neredesin?
Görmedim oğlum.
Hayır neredesin? Lan sen ses duyuyorum. Et şey sesi. Ya.
<laughs> Baba seni bıçaklarım. Ah be. <laughs> Ne? <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Orada beklersen sana ödül var.
Sen... <laughs>
Oğlum topal ettin beni.
Kanka.
Topal topal. Yazık.
Vallahi mı?
Ay yürüyemiyorum, görmüyor musun?
Babamı bıçakladım. Vallahi baba.
Gel bak.
Ah.
Bak gel.
Nam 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 çöpleri severim.
Şş. Şş. Bak sana bir şey yediren mi? Nereden gittin lan? Beni sinir etme. Yalnız bak sana bir şey diyeyim mi? İntikam soğuk yenir. Sen sıcak yiyorsun şu an. Neredesin lan, gülme artık.
Ölüyorum.
Ölme, nerede ölüyorsun?
Vallahi ölüyorum. Mutfaktayım.
<gasps>
Mor oldum mor.
Topal oldum topa.
Ya verme bana, öleceğim işte. Ah yes.
Bacakları dışarıda. Yalnız bunu sen istedin biliyor musun? Hazırsan başlayalım bebeğim.
Gel bakalım dostum.
Set ready go bitches.
<laughs> Set ready go. Hadi bakalım. Hemen televizyonumuzu açalım. Ben niye sakatım? Sakat değilmişim ben. Sakat mıyım ben de? Hayır değilim. Ne yapıyorsun şu an?
<laughs> Kameraya bak lan.
<laughs>
Çok komikti oğlum. Kapıyı açtı, kapıyı kapattı. Açtı, kapattı. En fazla şuradan geleceksin. Nereden geleceksin? Neredesin lan? Oğlum neredesin? Hayır.
Sence buzdolabı bu kadar sıcak olamaz mıydı?
Buzdolabının oradayım mal. Yoksun orada.
Emin misin?
Tam tersine söylüyorsun ha. Kesin. Neredesin oğlum?
O zaman fırın bu kadar sıcak olmamalıydı.
Fırının yanındayım.
Eminim oradasındır.
Lan oğlum neredesin?
Şş, yatak odasına baktın mı?
Parkur sesleri geliyor ha.
Ne?
Nereye kilitledin oğlum kendini?
Vallahi bilmiyorum da buralar çok soğuk.
Buralar mı soğuk?
O zaman bana yüzme öğretmen lazım.
Hayır! Ya hayır ya. <laughs> Ya abi şey simitle girmiş.
<laughs>
Ya Allah rızası için söyleyin bana şu çocuğu. Ya abi simitle niye giriyorsun ya? Oğlum bunu sen istedim var ya. Ekstra ekstra süper düper üper müper oyunumu oynayacağım.
Simit çalışıyor mu diye baktım.
Sen bittin oğlum.
Ano. <laughs>
Ano deme bana. Bana bir daha ano deme.
O zaman babo. Ne haber lan top?
<laughs> Kes lan kes lan.
Sus lan, konuşma lan bekçi. Al sana, eziyorum seni.
<laughs> Bekçi ne oğlum? Kanka şey deneyelim, gel şuraya yeşil kutu koy. Dur dur dur. Hayır hayır. Kapat be. Heh. Şuraya yeşil bir kutu koy. Dur bir koy bir. Kapat. Şuraya bir yeşil kutu koy. Camdan dışarı çıkmaya çalışacağım.
Bekle, yeşil kutu yok ki.
Şurada şurada şurada. Şunu şuraya koy bakayım. La bu ne? Korktum. Heh. Dur dur. Bye bye. Çıkamadım dur.
Zaz.
Aa.
Zma.
Za. Fake.
Oha, neredesin?
Geldik arkadaşlar, şu anda ekstra oynuyor. Şunu yapıyorum yine.
Evet, popom çok güzel.
Nam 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 nam, hepsini içtim. Za.
Tamam mısın? O zaman sana uzun vereyim o zaman şimdi.
Ne? Kes lan sesini hemen baba.
Sen var ya bittin.
Baba sana güzel fake attım az önce ama şimdi atamayacağım galiba.
Ne yapıyorsun lan?
Lan. <laughs> Oğlum bukta girdi.
Aa.
Kovayın içinde taşıyor.
Aa.
Mal mısın sen? Sen mal mısın?
Aa. Oğlum bırak beni gideyim ya vallahi ya. <laughs> Anahtar benim. Hayır ama. Hayır hayır. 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 Hayır işte böyle evet. Alamazsın baba hayır. <laughs> Hayır alma anahtarı. Kapıyı aç. <clears throat> Ya anahtar elinde yokmuş ya. Hayır ya hayır ya.
Ya işte oğlum sen istediğin kadar uğraşsan da ben seni yenerim.
Neyse Aziz yendi arkadaşlar bu bölümde. Her zaman ben yeniyordum normal. Zaten bu sefer ilk defa Aziz yensin dedim. Arkadaşlar Aziz'in kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen aşağıda ya da kardeş kanallarda bulabilirsiniz Aziz Gaming.
Aziz Gaming. Aynen.
Daha fazla bu tarz oyun gelmesini istiyorsanız, who's your daddy gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.